Hepinize merhaba arkadaşlar, Goygoy Minecraft kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Craft Egg Wars çekiyoruz. Yanımda Burak var, hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi oyun başlayacak, daha çok var. İki kişiyiz, kimse gelmedi. Sayım bile başlamadı. O yüzden oyun başlayınca geliyoruz.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Geldik arkadaşlar. Hemen şimdi demirleri toplayarak başlayalım. Benim yakında bir demir var, hemen çökeceğim ona. Obsidian de var bende zaten, hemen 2 dakika. O adamda da var. Neyse sonra kaplarız. İnşallah 2 yaparlar. Şöyle kaplayayım ben bir. O adam nasıl kaplarsa kaplasın. Şöyle de koydum. Hemen buradan gideceğim. Şunu bir iki yapıp ona gidip onu da iki yapacağım. Tak. De bu adam ne yapıyor? AFK. Şimdi bu çıkacak büyük ihtimal. Diğer adam da çıkarsa şaşıracak mıyız? Şaşırmayacağız. Yine iki kişi savaşacağız. Bakıyorum. Obsiden olmuş onlar direkt. Büyük ihtimal hepsi obsidendir ya. Reklamımızı da yaptık. Hemen demirleri topladım ben. Yeter herhalde. Ama bana net bir şey kazma lazım. Elmas kazma. Şöyle hemen bir ısındıralım elimizi kolumuzu da.
Aa, şşt, lan. Bizim adam blok istiyor da. Ben aldım. Lan altına at. Evet, kafana vurdum. Altını aldı kaçtı.
Altın versene bana, altın versene.
Oğlum lazım.
Neyse. Şimdi orayı kırabiliriz. Sarı da var. Buranın yolu bir tık aşağıdan, o yüzden görmeleri zor olur. Şöyle bir şey yaparız. Buraya geçeriz görmezlerse. Buradan çat şöyle buradan böyle geçer geçer arkadan dolanır kırarız. Bir 10 olsun. Altını bir yükseltseydiniz yani.
Abi altın level 2.
9 3 yapın. 5 elmas zaten, neyse. Hemen düşmeyelim şuradan da.
5 elmas da lazım.
Okey, ben gidiyorum. Hadi bakalım. Dediğimi yapabilecek miyim diyecektim. Bizim daha yol yokmuş.
<laughs>
Üstten yapmasın o kimse. Yapma sen yapma.
Sen değilsin herhalde ama bunun yaptığı... Sen mi yapıyorsun? Sen yapıyorsun değil mi?
Ben değilim.
Ya kankam niye öyle şeyler yapıyorsun ya? Neyse. Sarıya bir selam şey yapabiliriz aslında. Ben gidiyorum ya, aman onları beklemeyeceğim derken hemen şuradan yeşilli gördüm. Yeşilliğe buradan selamlar. Selamlar yeşilliğe. Gel seni de bir düşüreyim. Düş, tamam. Evet, dediğimi yapmaya çalışıyorum. Tamam, çok iyi. İnşallah görmezler. Görmezlerse kırarım büyük ihtimal. Şöyle yapacağım ya, riske atmayacağım. Atlamaya falan zıplamaya hiç gerek yok. İnşallah görmezler. Görmezlerse net kırdım bu arada. Zaten bu map'in olayı bu. Ama adamlar da hep demirde geziyor. Bir çıkın da demirden. Kırayım ya. Şöyle şurada büyük ihtimal. Ek aynen orada. Şuraya bir çıkarsam. Buraya bir tane adam geldi. İnşallah görmez beni. Bu adam gittiği anda kırmaya başlasam mı? Evet, köylüden de görmesinler. Şu an bekleyebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Görmesinler.
12 seconds later.
Bu arada ben...
Sarıyı kırıyorum.
Tamam, sen sarıyı kır, ben yeşili bekleyeceğim ya. Biraz gitsinler.
Kırdım sarıyı.
Okey, ben de bu şeyi kıracağım.
Bizim adam da eledi sarıyı. Lan elmas sarı sandı ya. Neyse. Bir tane obsidiyenim var.
Bekleyeceğim ya. Sabırlı olmamız lazım.
A few moments later.
Git kankam, elmas falan topla sen. Allah! Ay vallahi ama sizi mi bekleyeceğim lan?
Oo, var ya şu an diğer 3 yapacağım ha.
<laughs> Yes! Görüşürüz kankalarım. Kankalarım. Blok da kalmamış kankalarım benim. Kankalarım yapmayın ya. Neyse, kırdık. Çok iyi, çok iyi. Ajan X tayfa.
Diğer 3. Ve Diamond 3.
Güzel.
Altını da 3 yaptım. Diamond'ı da 3 yaptım.
Evet, base'den uzak kalalı yıllar geçti, yıllar. Ama kırdım yani. Kırmam lazımdı çünkü sıkıntı olabilirlerdi.
Aferin.
Lazımdı. Bekledim, kırdım. Hemen bizimkiler çıkarsa şurada bir kasılayım.
Bu arada bak chest yaptım ben ha bak.
Kaç seviye?
Bak burada chest'te diamond var, getireyim mi sana?
Aynen. Dur geldim ben. Ben geldim, alırım.
Diamond getireyim mi 3 tane?
Hem benim biraz da ben çökeyim ya. Zaten kimse yok şu an. 12 full set olayım. Bir de elmas kazma alıp gülü kırmaya gideceğim. Gülü bir kırmaya gideyim. 17, 18, 19. Bir tane daha çıksın.
Ortadan 18 tane elmas yaptım geliyor.
Okey. Şöyle 10 yapayım. Aslında biraz bekleyip sağlam da gidebilirim de beklemek istemiyorum.
Adam geldi, adam geldi aşağıdaki yolda. Aşağıdaki yoldan adam geldi.
Okey.
Adam şu an base'in orada saklanıyor.
Şöyle bakalım da benim taktikler... Aa, sen misin? Yok. Ha, o sensin. Nerede lan adam? Şu an göremedim.
18 tane diamond koydum chest'e.
Ok.
Aa ben yay alayım, niye bıraktım orada? Ben yay aldım.
Şöyle sağlama alalım da adam gelip kırmasın bizi. Şu an yok değil mi adam, eminiz.
Tamam, yay alıyorum ben. Yok yok, ortaya doğru döndü ama.
Ya bizim adam gitmiş yeşile. Şöyle 8 olsun. Şey yapacağım. Altın elma lazım olacak çünkü. Altın elma alayım hemen.
Benim hiç kilim yok ha, oyun boyunca hiç kill almadım ama bir tane kırdım.
Ben 2 kişi öldürdüm, bir de kırdım.
Yok, bak bir dakika bak. Bak bak. Oha vuramıyorum adamı. Çok uzak. Neredeyse. Ya biraz uzak.
Yolları yok mu lan bunların?
Okluyor oğlum.
Ya üf, yolları yok daha ya.
Bak işte tepeye çıkıyorum bak. Oku atıyorum bak ne kadar yakın geçiyor. Aha vurdum. Aa öldü lan. Yes be. Aa benim çok az Gapple'ım var. Ben Gapple aldım.
Bak bak, beni mi okuyor onlar? Kankam gel gel keseriz.
Yalnız yeşilin tam taşı yok.
Gel gel gel, hemen şuna bir koy. Oradan bir gitsin o. Şurada bir gitsin. Oo düştüm ben. Ben düştüm, ben düştüm. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Kestim be. Üf, darma duman ettik bizim adamla var ya.
Ben öldürüyorum.
Darma duman ettik bizim adamla. Daha çok bizim adam kesti de.
Tamam.
Ben de kestim yani. Demir setli adamı. Jitter yapamadım, dar alanda o yüzden. Hop hemen gittim. Tamam, GG oldu ora. Hemen gideyim sarıya. Sarıda bir elmas falan biriktiyse alayım onları. Oklayabilir o adam. Tamam, tutturamadı herhalde.
Kesti bayağı bayağı koydum.
Okey. Buradan 16 tane aldım. Buradan 13 tane aldım. Güzel.
Yani 20'ye yakın diamond var.
Ben burada kasılabilirim aslında ya. 16'ya kılıç alırım. Buradan da şey yapayım. Ama onlar yol yapmadan kanser kanser beklemez inşallah orada. Aa, ben iki kişi mi kesmişim? Orada. Az önce iki kişi mi kestim ben bakayım. Oo, iki kişi kesmişim. Demek ki birine vurduğum zaman o uçtu gitti. Hemen 25 olsun şuradan. Kim o? Bizim adam. Bizim adam boşuna geldin ama. Elmas falan alamayacağım yani. Altın oldu.
Bunlar yukarı base yapıyor.
Gereksiz kanserler ya. 24. Gerisini o kalırım herhalde altınları.
Bak bir diyeceğim bak seninle oynamıyordum dün gece. Bak şey yaptık. Takımla korumalı yol yaptık. Sonra enchantlı altın elma yedik. Adamlar bizden çok daha iyi durumları vardı. Ama enchantlı elma sayesinde çok iyi öldürdük onları. Yine yapabiliriz.
Okey, ben kılıcı da şey yapacağım. Elmas alacağım. Hemen şu an gök şey kaldı. Gül kaldı sadece. O yüzden sakiniz. Onların da orta yolu olmadığı için sakin sakin bekleyebiliyoruz yani.
Şu an oku tuttum. Elmastan kaçmaya çalışırsa vuracağım. Ay! Aa vurdum.
Oraya bir yol yapmamız lazım ha. Çok acil. Helal be.
Vurdu bile, vurdu bile. Adam elmastan yarım saattir elmastaydı var ya.
Acil yol yapmayı denesene bir.
Önce ne elmas çıkmıştır.
Yol yapmayı.
Adam 10 saattir elmasta kasılıyordu. Hepsi gitti.
Ben şöyle bir gideyim bakayım.
Ben ortadaki altınları kimse görmüyor.
Belki müsait bir yer olur da vururum.
Aa, yine hala elmas kasılıyor.
Şöyle vurup şu o boşluktan bir gitmesi yok mu?
Attım. Vurdum.
Düştü herhalde. Evet.
Yes. <laughs> Yine aynı şeyi yaptım. Ya belirli bir yükseklik belirledim şu an Crosshair'ı hiç hareket ettirmiyorum. Bir yere tutuyorum Crosshair'ı. Yüksekliği tam ayarladım çünkü. Bir dakika bir bakayım yüksekliği. Tamam bu yükseklik değil.
Yes, vurdum.
Ben yok kasıyorlar. Şu an hayvan gibi elmasları altınları var. Vuramadım.
Tamam, güzel.
Ama yükseklik çok iyi ayarladım.
Ya da şöyle bir şey mi yapsam ya? Acaba. Bu altınla alınan değil mi? Aynen.
Aa korumalı yapıyorum, korumalı yapıyor. Sık sık sık.
Ben buradan vurabilirim belki. Bakayım.
Oo demir setli biri geçti lan. Onu bir düşürdük var ya ben geçeceğini bilsem atardım. Aa vurdum.
Hop. Vur.
Ama düşmedi. Aa bir daha vurdum.
Aa, vur vur vur, devam et. Ben de okluyorum. Yes.
Ben tam geçeceğini anlıyorum ya vurdum.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Ama korumalı yaptılar, bir daha öldüremeyeceğiz. Bir şey diyeceğim bak, şu an oklamıyorlar beni, ben biraz yol yapıyorum.
Yap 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 yap.
Aa aşağıdan
Vurdum. Vurdum o adamları. Şu an
yok, oklarlarsa söyle ha.
beni okluyor biri. Diğeri zaten yok, bakmıyor bence. Devam et sen. Devam et, devam et, devam et.
Ben yolu korumalı yapacağım ya. Base'e dönüyorum, korumalı yol için biriktireceğim. Yani biraz blok alacağım.
Hop. Hop. Şöyle bir vurmaya çalışıyorum.
Hem de ok alacağım. Senin okun ne kadar?
Sen beni sıkıntı etme, ben buradan kasılırım. Efsane vuruyorum şu an.
Oğlum base'e bir daha dönme diye diyorum. Sen ne kadar olursun?
Lan zaten ben başka bir base'de kasılıyorum. Gerek yok.
Ama şimdi direkt dalacağız ama.
Lan tamam, kasılıyorum. Direkt alsam ne olacak? Hop. Ben iyice kasıldım zaten.
Ben ikimiz enchantlı elma aldım. Enchantlı elma alırsak hiç kesemezler. Burada çok değerli bir şey.
Alacağım, şunu da alacağım. Riske atmayayım. Hemen 2 dakikaya kıralım. Bu arada hemen şap şuraya.
Sen kendin alırsın değil mi enchantlı elmayı?
Ne?
Enchantlı elmayı kendin alacaksın değil mi?
Alacağım, alacağım. Şimdi gerisini şuradan biraz yemek alayım. Şöyle 6 tane, gerisini ok alacağım. Okey, tamam.
İnşallah biz yokken fırsattan istifade yolu yaparlar.
Ama şey ya. Ben var ya Ender Pearl de alabilirim ha.
Hayır hayır oğlum, korumalı yol yapacağız, gerek yok.
Bak siz yaparsınız. Ben de Ender Pearl atarım. Onlar size bakarken kırarım.
Oğlum 64 demir harcamıyor ya. Korumalı yolda bir şey olmuyor. Direkt gideceğiz işte. Ne gerek var? 64 demir yerine, ay 64 elmas yerine biraz demir harcayacağız işte mis gibi.
Oğlum belki kıramayacağız. Adamlar 4 kişi, biz 3 kişiyiz. Adamlar bizi kesse ne olacak?
Oğlum enchantlı elma ile can gitmiyor, gitmiyor. Can hiç gitmiyor.
Adamlar alamıyor zaten enchant elmayı. Sadece biz alıyoruz.
Oğlum bizim dalacağımızı bile bilmiyorlar ki. Belki bizim yediğimizi bilmiyorlar hem de. Ya oğlum tamam, sen ne yaparsan ben gideceğim mis gibi. Enchantlı elmayı takmayacağım. Oğlum daha dün yaptık. Biz iki kişiydik. Adamlar 4 kişiydi. Mis gibi kestik adamları, kırdık. Kırma bende tamam, bende 20'lik kazma var. Ben
Bende de 20'lik var. Ben şöyle bir şey yapabilirim ya. Şunu da bir elmas alayım, ne olur ne olmaz. Şunları da alayım da. Blok falan alayım. Şunları da aşağı atayım belki bir falan. Ya da atmayayım, kim gelecek buraya?
korumalı yol yapıyorum. Gel arkamdan atla biraz.
Tamam bir dakika. O zaman enchant şey mi alsam? Ender Pearl'e çok biriktirmem lazım ya.
Al işte enchantlı elmayı.
Neyse okey. Enchantlarımı alayım. Şöyle bu daha önemli. 4, 5. Ne alsam gerisine ok alayım.
Ok alayım gerisine, zaten başka bir şey gerek kalmadı. Okey, ben şu an efsane geliyorum. Hadi.
Arkamdan atıyorlar ya, beni vurmasın. Bizim adama söyle enchantlı elma alıp gelsin buraya.
<gasps> Lan düşüyordum şuradan ha. Bizim adam.
Oğlum çok kolay oldu lan bu. Şimdi korkamıyorum. Ha, bir blok yukarı çık, bir blok yukarı çık, oradan atla.
Aha ah be. Dur dur. Vurdum bir daha.
Bizim adama söyle, biz kesemeyebiliriz ama ya da keseriz ya.
Şöyle çıktığı anda vuracağım. Hop. Hop.
Lan beni vuruyor. Engellesene oğlum. Şuraya bak.
Aa. Gitti gitti gitti.
Ya.
Yap yolunu. Hop şunu bir vurayım ya. Şu gel buraya sen. At.
Sende 20'lik kazma varsa ben o zaman almıyorum diye harcamıyorum.
Geliyorlar ha. Gelemez o ya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya sen. Oo bu ne lak?
Gel de elmayı ya.
Bu ne lak? Reis reis bu ne lak? Ama öldün sen sanki. Sen bir öldün. Hiç jittera kendimi riske sokmayacağım. Bak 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 oradan okluyor. Tak. Nerede lan adam? Dur şuraya sıkıntı olur. Oğlum o nereden vuruyor lan? He aşağıda. Gel buraya. Gel buraya. Bir daha yedin. Bir daha ye. Bir daha ye. Tamam seni oradan çıkartmayacağım ben. Yes be bizim adam. Nereden kırdı lan? Gel buraya gel, öyle oklamayla olmuyor işler. Yes! Adamı öldürdüm vallahi öldü. Gel buraya gel, bende de ok var gel. Gel gel gel. Gel bende de ok var. Gel gel gel. Gel bende de ok var gel. Bizim adam öldü mü? Öldü mü lan bizim adam? Şak gel buraya gel. Ama biz daha sizi oradan geçirtmeyeceğimize göre. Hop. Hop. Kırılmaya 10 dakika var. O hemen onu orada.
Kırılmadan da almam gerekiyor. Ben 32 diye alıp geliyorum.
Hop. E sen orada ne yapıyorsun reis? Oklama artık ya. Hop. Tamam. Artık tutsun biri. Hadi bismillah. Hemen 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 yapabilirim belki. Tak tak. Tak tak.
Bayağı yaptım, bayağı yaptım, bayağı yaptım. Hala bakmadılar. Hayır lan koy. Şuraya ilk öncelik. <gasps> Lan lan lan. Oh. Gidiyorduk ha. Hop. Hop. Tamam yeter. Sakin olun ya.
Geldim. Yapılı yok mu?
Var var.
Oha oğlum, ikisi aynı anda vurdu lan beni.
Hop. Hop.
Oğlum, eller kırılmadan gitmemiz lazım.
Hop. Hop. Vurdum birini. Ben yolu bayağı yaptım bak. Bayağı yaptım yolu. Tam ben oklayayım, sen yolu yap bir yandan diyeceğim. Adam öyle bir yerde ki. Tamam bana baktı o. Sana da. O. Adam mı geldi? Yok. Tamam. Oğlum bir o okluyor. Bir... Aha vurdum onu. Hop. Şöyle bir vurdum. Ben yolu yaparım. Hadi tüküreyim.
Ama adamlar şu an bayağı saklana saklana atıyorlar. Ben vuramam abi.
Şöyle yapacağım. Aha.
Düşürdüm de.
Hadi tüküreyim size ya.
Vurdum.
Oo, bu ne lan?
Vuruyorum da hemen çıkıyorlar yani. İkisini de düşürdüm. Hop bir daha düşürdüm.
Ben de vurdum, ben de vurdum. Bir daha vurdum.
Hop dur. Çok iyi, çok iyi. Bir daha yaptık. Şunu kırıyorum.
Kır kır kır. Tamam tamam tamam, devam et. Can var, vuramazlar.
Bak ya camdan tutuyor yani.
Hop.
Ya oğlum nasıl vuramadılar ya? Ya. Oğlum.
Aha, adam geliyor, adam geliyor. Adam geldi. Gel buraya, gel buraya. Vur bizim adam. Vur vur vur, öldü. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Güle güle. Aa, ben düştüm de adamı da öldürdüm. Çok iyi. Hadi hadi hadi. Hadi be, hadi be. Aa, biz başka adam geldi, başka adam geldi. Kırmızı geldi, kırmızı buraya geldi, kırmızı buraya geldi. Da bende niye lag var, adamda mı var? Kırmızıda lag var, kırmızıda lag var. Kırmızıda aşırı derecede lag var. Ortada lan kırmızı, bizim adam nerede?
Kırmızıdaki laga baksana. Hop. Güle güle be. Lan düşmedi mi? Hayır be.
Düşmedi.
Tamam, bizim adam öldürür onu ya. Veya ben sürekli...
Ya o abi oğlum. Ya vuramazlar diyor. Adam direkt vurdu. Dediğim gibi.
Tamam, beni görmedi. Shift'le belki keserim. Hele hele hele, nereye geliyor?
Bizim adam arkaladı.
Oğlum yapacağım bir şey de yok ki hadi.
Hadi gidiyorum, hadi gidiyorum. Hadi bizimki artık gel. Oha! Ondaki adama bak. Adam bak beni vuruyor, bana gidiyor.
Yes. GG, adamda öküz gibi lag vardı. Güzel bir part oldu. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.